Dostlarım merhabalar. Dil bilgisi konularının bir kısmını işledik ve şimdi bunlarla ilgili soru çözmemiz gerekiyor. Şimdi kitabınızda olan soruları beraberce cevap bulmaya çalışalım. Bir bakalım neler var ama öncesinde bir önceki videomuzun sonunda bir cümle söylemiştim. Bu cümlenin doğru yazımını bir inceleyelim. Bakalım neler var. Diyor ki Dilek kasabasında Antep fıstığı yetiştirmek için dünya kadar arazi var demiştim. Peki buradaki Dilek kasabasında kasabanın K'sini küçük yazdım. Peki bununla ilgili kuralımız neydi? Şehir merkezinin etrafındaki bütün yerleşkeler küçük harfle başlardı. İlçe, bucak, belde, köy, kasaba gibi kelimeler. Dilek kasabasında da kasabanın K'sini bu yüzden küçük harfle başlattım. Sonra devam ettim. Eğer bir yöreye özgü bir tür varsa Antep fıstığı gibi, Maraş dondurması gibi veya İngiliz anahtarı veya Van kedisi gibi bir ifade varsa bunların özel isimleri büyüktür ama tür belirten kelimeleri küçük harfle başlar. Ve bir de bu cümlede dünya kelimesini kullandım. Eğer dünya kelimesi bilimsel bir cümlede geçiyorsa biz oradaki dünyayı büyük yazarız. Hatta güneş, dünya ve ay kelimesi bilimsel bir cümlede ise büyük yazılır. Ama bilimsel olmayan bir cümlede ise seni tanıdıktan sonra dünyam karardı gibi bir ifadede ise işte o zaman küçük harfle başlar dostlarım. Burada da dünyanın D'sini küçük harfle başlattım. Şimdi gelelim bizim dil bilgisini sorularımıza. Bakalım sorularla ilgili neler var. Şöyle ben de kalemi bir seçeyim bakalım burada ne gibi sorulara nasıl yaklaşmalıyız görelim. Diyor ki yukarıdaki cümlelerin hangilerindeki altı çizili ek sahiplik, aitlik anlamı katmıştır? Sahiplik, aitlik anlamı katan ekimiz hangi ekti? İyelik ekiydi. Bir varlığın kime ait olduğunu gösteren ek. Peki sadece kelimelere bakar mısınız? Defterin, senin defterin olur. Veya kitabın, senin kitabın olur. Veya sözlerin, senin sözlerin olur. Evin, senin evin, tepkin, senin tepkin olur. Sanki hepsi iyelik eki almış gibi. Şimdi buna karar verebilmek için sadece kelimeyi okumamız yeterli değil dostlarım. Cümleyi okumazsanız ek sorularını veya dil bilgisinin herhangi bir sorusunu çözemezsiniz. Cümleleri okuyup cümledeki anlamlarına bakmamız lazım. Diyor ki defterin ikinci sayfasında bir şeyler karalamıştı. Defter kime ait belli mi? Belli değil. Bakın bu bir iyelik eki değildir. Cevabımız 1 değil. Bize iyelik ekini soruyor. O zaman arkadaşlar ben Adana'yı ve Bursa'yı sildim. Devam edeyim. Bu durumda kitabın önemi devreye giriyor. Kitabın derken bu kitap kime ait belli mi? Belli değil. O zaman 2 de gitti. 2 varsa 10 da eliyorum, sildim. Devam edeyim. Sözlerin değil, aklın yönlendirsin seni. Bakın ne diyor? Senin sözlerin değil, senin aklın yönlendirsin. Burada iyelik eki var mı? Var. O zaman 3 bizim cevabımız. Devam edeyim.
Evin merdivenleri çok dikti. Bu ev kime ait belli mi? Belli değil. İyelik eki yok, o zaman siliyorum. Olaylara tepkindir. Seni erdemli kılan senin tepkin. Bakın yine varlığın kime ait olduğu belli mi? Belli. Tepki senin tepkin oldu. O zaman cevabımızın 3 ve 5 olması gerekir. Ben de Diyarbakır'ı işaretliyorum ve geçiyorum diğer bir soruya. Bakalım diğer soru ne diyor? Diyor ki bu parçada numaralanmış sözcüklerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Şıkkını okuyayım, yukarıdaki kelimesini okuyayım. Şıkkını okuyayım, kelimesini okuyayım. Bakalım neler var. Birinci sözcük birden fazla çekim eki almıştır diyor. Deneyelim. Toprak kelimenin aslı. Topraklar, topraklarımız. Evet, birden fazla çekim eki var mı? Var. O zaman bir doğru. Devam edeyim. İkinci sözcük isim köklüdür. Dostlarım, yükselen kelimesinin kökü yüksektir. Buraya bir tane yüksek kelimesi yazdım. L ekini getirdim. K ne oldu? Düştü. Yükselen kelimesinde yüksek kelimesi kelimenin kökeni. Evet doğru, bu da gitti. Diyor ki üçüncü sözcük farklı türde yapım ekleri almıştır. Deneyelim. Üçüncü sözcük sömürgeci kelimesi. Kelimenin kökeni sömürmek. Sömürmek bir fiil. Sömürmekten sömürge olmuş. Bu G eki var ya, fiilden isim yapan bir ektir diyebiliriz. Peki sömürgeden sömürgeci dersem sömürge bir isim. Sömürgeci derken de isimden isim yapan bir ek oldu. Bakın ne var? Hem fiilden isim yapan bir eke sahip, hem isimden isim yapan bir eke sahip. Evet, farklı türde yapım ekleri burada da var. Devam edeyim. Diyor ki dördüncü sözcük fiilden fiil yapım eki almıştır diyor. Dördüncü sözcük fiilden fiil mi almış? Akmaktan akın olmuş. Akmak kelimenin aslı. Ama akın arkadaşlar nedir? Bir isimdir. O zaman demek ki fiilden fiil olmuştur ifadesi yanlış. Cevabın Diyarbakır olması lazım. Ama diğer şıklara bakalım. Beşinci sözcük fiilden fiil yapım eki almıştır. Püskürmek kelimenin aslı. Püskürtmek başka bir kelime oldu. Fiilden fiil oldu mu? Evet, doğru bir ifadedir. Yani cevabımız Diyarbakır'dır diyebiliriz. Anlaştığımızı düşünüyorum. Geldim diğer bir soruya. Bakalım üçüncü soru bize ne vermiş ve bizden ne istiyor? Şöyle sorumuzu bir açayım. Diyor ki bu parçada numaralanmış cümleler yapılarına göre ikişerli gruplandırıldığında hangisi demiş dışarıda kalır? Buradaki cümlelerdeki kelimelerin yapısını soruyor. Bu cümlelerdeki kelimelerin yapısı basit mi? Türemiş mi? Birleşik mi? Bunlara bakacağız. Deniyorum. Diyor ki şehirden, şehir kelimesi herhangi bir yapım eki almış mı almamış, çekim eki almış. O zaman bu bizim basit bir sözcüğümüzdür. Basit. Devam edeyim. Yapabileceklerini yapmak ve bilmek iki kelime mi? Evet. O zaman bu kelime bizim birleşik bir kelimemizdir. Devam edeyim. Huzurlu. Huzurdan huzurlu. Lili her zaman yapım ekiydi. Bu bizim türemiş bir kelimemizdir. Devam edeyim. İlerliyordu. Buradaki ilerliyor ifadesi, buradaki kelimemiz aslı ileridir.
İlerilemek olmuştur. Yani kelime yapım eki almış mıdır? Almıştır. O zaman türemiştir. Gidiverecek derken gitmek ve vermek iki kelime mi? Evet, o zaman bu da birleşiktir. Yani burada silmem gerekenler 2 ile 5 birleşik bir sözcük. 3 ile 4 türemiş bir sözcük. Cevabımız nedir? Adana'dır. Adana'da herhangi bir yapım eki almış kelime yok. Hatta burada bizim bir çekim ekimiz var diyebiliriz. Anlaştık. Devam edeyim. Şimdi soru 4 farklı bir şey sormuş. Demiş ki hangisi gövdeden türemiştir? Ne demek yani gövdeden türemek? İki tane yapım eki alması lazım. Göz, gözlük, gözlükçü gibi bir örnek olması lazım. Deneyelim. Akıllı kelimesinde kelimenin kökeni akıl. Akıldan akıllı oldu. Bir tane yapım eki var, gitti. Sokak başındaki simitçide buluşalım. Simitten simitçi. Bir tane yapım eki var, gitti. Tavukları yemledi. Bakın bu bizim cevabımız. Yemlemek kelimesinin kökü y'dir. Yemek. Yemekten yem olmuş. Yemden yemlemek olmuş. İki tane yapım eki var mı? Var. O zaman burada gövdeden türemiş bir kelimemiz var. Cevabımız Ceyhan. Ama diğer şıklara bakalım. Kıvırmaktan kıvırcık bir yapım eki var. Sonra temizden temizlemek bir yapım eki var. Cevabımız kesin olarak Ceyhan'dır diyebiliriz. Anlaştık. Geldim diğer bir soruya. Bakalım 5. soru bize ne vermiş, bizden ne istiyor? Diyor ki hangisinde birleşik sözcük vardır? Şimdi size bir detaydan bahsedeceğim. Dostlarım, benim bir tane kardeşim var. Ve ben ona bir test verdim. Dedim ki sen bu testi çözersin. Kardeşim bu testi çözer. Burada basit bir sözcük var. Yapım eki falan almamış. Birleşik de değil. Peki bunu olumsuz yapsam çözer yerine ne derim? Çözmez derim. Bu neydir? Olumsuzdur. Peki çözmez yerine eğer ben buraya bir tane çözemez yazarsam eğer çözemez. Bunun olumlu hali nedir dersem çözemezin olumlu hali çözebilirdir. Çözebilir. Bakın şimdi ne oldu? Arkadaşlar şu çözmezle çözemez arasında nasıl bir yazım farkı var? Burada fazladan bir tane e var. Eğer emez görürseniz bunu olumluya çevirirken ebilmekle çevirirsiniz. Zaten anlam olarak da çözemez derken onda bu potansiyel yok. Çözebilir derken onda bu potansiyel var anlamında kullanırım. Peki deneyelim. Diyor ki istediği şeyleri yerine getirmedim. Bakın getirmedim derken getiremedim deseydi birleşik alırdım. Ama getirmedim bizim neyimizdir burada? Basit bir sözcüğümüzdür. Birleşik bir sözcük de yok. Devam edeyim. Evdeki eşyalarımı buraya getiremedim. Bakın getiremediğimi olumluya çevirirsem getirebildim derim. Getirmek ve bilmek. Birleşik bir sözcük oldu mu? Oldu. O zaman bu sorunun cevabı Bursa'dır diyebiliriz. Ama diğerlerine bakalım. Yolculuk güzel dostluklar oluşturur. Yolculuk türemiştir. Dostluk türemiştir. Olmaktan oluşmak türemiştir ama birleşik bir sözcük yok.
İlgilendiği alanda çok başarılıydı. Burada türemiş sözcükler var ama birleşik sözcük yok. Magazin haberleriyle hiç ilgilenmezdi. Bakın ilgilenemez dese birleşik olurdu. Ama ilgilenmez dersem burada birleşik bir sözcük yoktur diyebiliriz. Cevabımız Bursa diyorum. Geçiyorum diğer bir soruya. Bakalım soru 6 bize ne sormuş ve bizden ne istiyor? Şimdi inceleyelim. Demiş ki yukarıdaki 6 çizili sözcüklerden hangileri birleşik yapılıdır? Yine neyi sormuş arkadaşlar? İki kelimenin bir araya gelmesini deneyelim. Ölüm, ölmekten ölümdür, bu bizim türemiş bir kelimemizdir. Diyor ki kıvrak, kıvırmaktan kıvraktır, türemiş bir kelimedir. Gidebildiği, gitmek ve bilmek. İki kelime mi? Evet. O zaman bu kelime birleşiktir. Aynı örnek bir daha var. Gidemediği. Bakın gitmediği demiyor. Gidemediği, yani o potansiyel yok. O zaman nedir bu da? Yine bizim birleşik bir sözcüğümüzdür diyebiliriz. Dileğim, dilemekten dilektir. Yani türemiş bir kelimedir. O zaman bize ne diyordu? Hangileri birleşiktir? 1, 3 birleşik, 1 de 4. Öyle bir şık var mı? Var. Cevabımız Diyarbakır'dır diyebiliriz. Anlaştık. Geldim soru 7'ye. Soru 7'yi tamamen etiyle kemiğiyle ben yazdım. Hatta sorudaki Naciye Hanım da benim annem. Buradan da anneme kucak dolusu öpücükler gönderiyorum. Görüşürüz anacığım. Videonun bu bölümünü alacağım senin için, tamam mı? Oradan yine sen de izlersin. Şimdi buradaki Naciye Hanım'la başlayan bu cümlenin kökenini bir okuyalım. Ne diyor? Diyor ki hangisinde isim tamlaması yoktur? Unutmayın, isim tamlaması için bir kısa yol vardı. İn, ın eki. Eğer bir tamlama in, ın'ı kabul ediyorsa o bir isim tamlamasıydı. Deneyelim. Naciye Hanım geniş kanepenin üzerine birkaç eşya koymuştu. Kanepenin üzeri isim tamlaması mı? Evet. Devam edeyim. Torunla dünya sorunlarından bahsedecekti. Dünyanın sorunları var mı, isim tamlaması var. Devam edeyim. Çıkmaz sokaklara denk gelen hayatları, burası sıfattır hep. Devam edeyim. Ve bunları kabullenmeyi açıklıyordu. Burada ben isim tamlaması göremedim. Ben cevabın 3 olduğunu düşünüyorum. Ama 4'e bakalım. Günün yorgunluğuna, günün yorgunluğu isim tamlaması mı? Evet. Ve diyor ki yılların ve yolların uzunluğu, yolların uzunluğu, yılların uzunluğu in var mı? Var. İsim tamlamamız var mı? Yani var. O zaman cevabımızın Ceyhan olması lazım. Çünkü hangisinde isim tamlaması yoktur demişti. Her birinde isim tamlamaları bulduk. Devam edeyim. Şimdi geçiyorum soru 8'e. Bakalım soru 8 bize ne vermiş ve ne istiyor? Diyor ki hangisinde sıfat tamlamasına yer verilmiştir? Tamam. Sıfat tamlaması deyince aklınıza hemen şu gelir. Lezzetli yemek, çalışkan çocuk, yakacak odun gibi örnekler gelir. Ama unutmayın, belgisiz sıfatlar da bir sıfat tamlaması yapar. Sayı sıfatları da bir sıfat tamlaması yapar. Veya işaret sıfatları da bir sıfat tamlaması yapar. Bunu da gözden kaçırmayın. Deneyelim. Çocukken sokağın anahtarının romanlarda olduğunu duymuştum. Peki bakın, sokağın anahtarı bir tamlama var ama in ın olduğu için isim tamlamasıdır.
Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın bu konuya uygun eserlerini, bakın şimdi bu konu bizim bir sıfat tamlamamız. Uygun eser bizim bir sıfat tamlamamız. O zaman sıfat tamlamasına ikinci cümlede yer verilmiş. Devam edeyim. Çocukluğun hevesiyle güle oynaya izlerdim hayatı. Burada arkadaşlar bir sıfat yok. Devam edeyim. Sokakların ıssızlığı, güllerin kokusu beni etkilerdi. Burada bir sıfat tamlaması yok. İsim tamlamaları var. İçimin neşesinde hep hüzün olmuştu. İçimin neşesi derken yine isim tamlamamız var. Sıfat tamlamamız yok. 8. sorunun cevabı Bursa'dır diyebiliriz. Anlaştığımızı düşünüyorum. Geliyorum diğer bir soruya. Bakalım diğer soru bize ne vermiş ve bizden ne istiyor? Sorumuzu şöyle bir görelim. Ben de bunu aşağı getireyim. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat kullanılmıştır? Adlaşmış sıfatı hatırlayın. Yakacak odun aldım yerine yakacak aldım. Yaşlı adam geldi yerine yaşlı geldi demesi lazım. Deneyelim. Gazeteleri her sabah özenle okuyorum. Burada sıfat tamlaması olan yer her sabah ama adlaşmış sıfat olmamış. İkinci, sana çok güzel oldu. Bak şimdi ikinci derken neyi kastediyor? İkinci bir elbiseyi kastediyor. Elbise demiş mi? Dememiş. O zaman ikinci kelimesi elbisenin de yerini tutmuş mu? Tutmuş. Yani elbise bir isim. O zaman ikinci kelimesi de isimleşmiş bir sıfat. Çünkü ikinci elbise deseydim sıfat tamlamasıydı. Elbise gidince ikinci kelimesi isimleşmiş bir sıfat oldu. Cevabımız bence bu. Devam edeyim. Pişmiş yumurtayı çok seviyordu. Bakın şöyle deseydi pişmişi çok seviyor dese olurdu. Ama burada olmaz. Normal sıfat tamlaması var. 4 ekmek 2 yumurta aldım. 4 ekmek 2 yumurta sıfat tamlaması. Neden bahçemize tabure almadım? Burada da bir tamlamalık durum yok. Cevabımız kesin olarak Bursa'dır diyebiliriz. Geldim diğerine. Aşağıdakilerden hangisi sıfat görevinde kullanılamaz? Hemen şöyle yapalım. Bunların ardına birer tane isim getirelim. Bu getirdiğimiz isim bakalım kabul edecek mi tamlama tarafından, bir tamlama kuracaklar mı? Geniş oda diyebilirim. Sulak arazi diyebilirim. Bitkin adam diyebilirim. Çoğu insan diyebilirim ama biri kelimesini bir isimden önce kullanamam. Biri geldi derim, biri gitti, biri çalıştı. Biri kelimesini sadece zamir olarak kullanabilirim arkadaşlar. O zaman cevabımızın Diyarbakır olması gerekiyor. Anlaştık diye düşünüyorum. Geliyorum soru 11'e. Bakalım 11'de neler var üzerine konuşalım. Diyor ki aşağıdaki sorulardan hangisine verilen cevap sıfat değildir? Şimdi bu sorular öğrencilerin zorlandığı sorulardan biri. Ben size bir yöntem söyleyeyim. Cevabı alın.
Sorunun yerine koyun. Bakın bakalım sıfat tamlaması yapıyor mu? Deneyelim isterseniz. Binanız kaç daire? Cevap veriyorum. Binamız 20 daire. Dairenin bir özelliği mi? Evet, sıfat. Cevabım sıfat. Biz hangi sıfat değildir diyor. Ne renk gömlek giyeceksin? Yeşil renk gömlek giyeceğim. Yeşil renk sıfat tamlaması mı? Evet, devam edeyim. Buraya nasıl geldin? Buraya yürüyerek geldim. Gelmenin bir özelliği. Bak, fiilin bir özelliği burası. Burası ancak zarf olur. Cevabımız bence bu. Ama diğerlerine bakayım. Nasıl bir gezi planlıyorsunuz? Sessiz ve sakin bir gezi. Gezinin bir özelliği mi? Evet, sıfat tamlaması. Hangi iş yeri senin? Şuradaki iş yeri benim. Şuradaki derken dakideki her zaman ne yapardı? Sıfat yapardı. Bunların hepsinde sıfatımız var. Ama Ceyhan'daki yürüyerek kelimesi bizim bir zarfımızdır diyebiliriz. Anlaştık. Geldim diğer bir soruya. Bakalım diğer soru bize ne vermiş ve bizden ne istiyor? Şöyle soruyu görelim. Diyor ki bu dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı bir tamlama yapmıştır? Zaten iki çeşit tamlamamız var. Ya isim tamlaması ya sıfat tamlaması, deneyelim. Diyor ki yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Büyük ciddiyet sıfat tamlamasıdır. Devam edeyim. Bir sincap gibi mesela, bir sincap sıfat tamlamasıdır. Yani yaşamanın dışında inın var mı? Var. O zaman bu bir isim tamlamasıdır. Kalsın. Hiçbir şey belgisiz bir sıfat var mı? Var. Bütün iş yine belgisiz bir sıfat var mı? Var. O zaman cevabımızın ne olması lazım? Buradaki 3 olması lazım. 3'teki isim tamlaması, geriye kalanların hepsi bizim bir sıfat tamlamamızdır. Geliyoruz sona doğru. Bakalım ne var? Hangisinde kişi zamiri kullanılmamıştır? Yani ben, sen, o, biz, siz, onlar kelimesine bakmam lazım. Benim de söyleyecek bir çift sözüm var. Ben, kişi zamiri. Okula seninle kim gelecek? Seninle kelimesi kişi zamiri. Ne ekersen onu biçersin. Hocam burada onu var. Arkadaşlar onu var da onu kelimesi insan yerine mi kullanılmış? Hayır. İşaret anlamı katmış. O zaman cevabımız bu. Burada kişi zamiri yok. Tüm ürünleri biz kargoladık. Biz nedir? Kişi zamiri. Onların yardım talebini duymadılar. Onlar kelimesi bizim bir kişi zamirimizdir. O zaman ne diyor soru? Hangisinde kişi zamiri kullanılmamıştır diyor. Ceyhan'da kişi zamiri yok. Hatta işaret zamiri var dostlarım. Geldik sona doğru. Şöyle bir alt tarafa bakıyorum. Burada başka sorumuz var mı? Var. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içerisinde belirtilen türde bir zamir yoktur diyor. Deneyeceğim şimdi bunların hepsinde. Bakalım ne diyor? Belgisiz zamir demiş. Bu konuda kimseden ses çıkmamıştı. Peki bakın kimse kelimesi belgisiz zamir mi? Evet. Soru zamiri. Bakalım. Tüm olayları anlattıktan sonra nerede yaşadın? Cevap veriyorum İzmir'de. İzmir bir isim. İzmir'in yerine nerede kelimesi gelmiş. Bu da nedir? Yine bizim bir zamirimizdir. Soru zamiri. Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya. İyilik zamiri. İyilik eki var mı? Var. O zaman bu da doğru gitti.
Bahçedeki elmaları küçük çocuklar yedi. Bahçedeki elma, dekidaki zamir değildir ki. Dekidaki sıfattır. Cevabımızın Diyarbakır olması gerekir. Bu mağazada sana en çok şunu yakıştırdım, şu kelimesi bizim bir işaret zamirimizdir diyebiliriz. Anlaştığımızı düşünüyorum. Sondan bir sorumuz daha kalmış. Onu da hemen cevaplayalım. Ardından bu dersimizi bitirelim. Şöyle soruyu açıyorum. Soru üzerine birazcık konuşalım. Dostlarım, soruda diyor ki bize, bu parçada diyor aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgi zamiri kullanılmıştır? İlgi zamiri hangi ekti? İnki, ınki. Hemen inki, ınki arıyorum, var mı? Seninkinin sözleri. Evet var. Ama diğerlerine bakayım. Buradaki, dakideki, kapıdaki, dakideki, yoldaki, dakideki, burada dakideki de yok. Normal arkadaşlar bir bağlaçtır bu. Bağlaçlarda bunu gördük. O zaman cevabımız ne olması lazım burada? Seninki. Unutmayın, inki, ınki her zaman zamir yapar. Dakideki de her zaman ne yapar? Sıfat yapar. Anlaştık. Şimdi dersimizi burada bitiriyorum. Bitirirken bir sonraki videonun başında açıklayacağım. Doğru yazılmanızı istediğim bir cümle söylüyorum size. Bu cümleyi herkes bir not alsın. Bakalım kimler doğru yazacak. Şöyle bir başlayalım. Pastaneye ve postahaneye uğrayarak. Bir daha söylüyorum. Pastahane ve postahaneye uğrayarak Van Gölü'nün kenarındaki memleket lokantasına gittim. Memleket lokantası lokantanın adı. Bir daha söylüyorum. Pastaneye ve postaneye uğrayarak Van Gölü'nün kenarındaki memleket lokantasına gittim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.